Peygamberlerin diyarıyım, aşıkların mekanıyım, medeniyetin başkentiyim. Benim ben Şanlıurfa'yım. Peygamberler diyarından en güzel selam sizlere olsun. Ben Merve Kaya, 21 yaşındayım, Şanlıurfalıyım. Harran Üniversitesi Kamu Yönetimi Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda üniversitem içerisinde Uluslararası Öğrenci Kulübü'nün kurucusu olup başkanlığını yürütmekteyim. Uluslararası Kulüp bünyesinde gerçekleştirdiğimiz bazı faaliyetleri sıralamam gerekirse Göç Çalıştayı, 10 farklı dilde Evde Kal Çağrısı adlı etkinliğimiz, bilgi yarışması, 3 dilde Harran Üniversitesi'nin tanıtımı, Tarihin İstenmeyen Misafirleri adlı pandemi dergisi çalışmamız, Kültürler Arası Diyalog Aracı olarak Müzik Dinletisi adlı etkinliğimiz, yapay zeka eğitimimiz, proje yazma eğitimimiz, 17 dilde ırkçılığa hayır adlı farkındalık çalışmamız, toplumsal cinsiyete dayalı şiddet farkındalığı eğitimimiz, Gençliğin Gözüyle Göç ve Mültecilik adlı seminerimiz, Suriyeliler hakkında doğru bilinen yanlışlar adlı farkındalık çalışmamız bunlardan sadece birkaçını oluşturmaktadır. Harran Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi Bölümü temsilcisi ve aynı zamanda İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nin genel başkanlığını yürüterek hoca ile öğrenci arasında bir köprü görevi görüp sorunların giderilmesi hususunda uğraş vermekteyim. 2019 yılında İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi bünyesinde kurulan Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı Genç Ofis Temsilciliğini gönüllü bir şekilde yürütmekteyim. Genç Ofis Temsilciliği kapsamında İngilizce Dil Kulübü Başkanlığı, Ekonomi Kulübü Başkanlığı, Sinema Kulübü Başkanlığı gibi çeşitli sosyal sorumluluklar üstlenerek çalışmalarıma aktif bir şekilde devam etmekteyim. Taşıyla, toprağıyla, havasıyla, suyuyla, acısı ile sahip olduğumuz en büyük nimetleri ve İbrahim'in sinesinde var eden gölü ile. Dünyanın ilk üniversitesinin Urfa'da oluşu, şu cihanın bilimlerinin ışığı olup diyar olarak peygamberler diyarı olan ve ezelden beri tarihiyle medeniyetlerin beşiği olması ile Kürt, Türk, Arap çeşit çeşit ırkın olduğu, insanların barış içinde yaşadığı erenler diyarı, güzeller güzeli Şanlıurfa'mın tanıtımını tüm temsilci arkadaşlarıma anlatarak bu güzelliğin keşfinin artması için temsilci genç olmak istiyorum. Başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere değerli bakanlarımız ve tüm devlet erkanlarımıza sonsuz teşekkürler.